Kanların mı yaptı? Yüzündeki iz diyorum. Öldürdüğün adamın ailesi de burada yaşıyor değil mi?
Burada yaşıyor. Ama benim onlarla bir husumetim yok.
Nasıl yok? Yani ben olsam unutmazdım.
Nereden biliyorsun? Belki onlar da unutmamıştır. Bekliyorlardır.
Neyi bekliyorlardır?
Bilmem.
Güzelmiş burası.
Hı? Güzeldir. Çok güzel. Kalkalım mı? Annemler düğün için alışverişe çıkacaklardı. İstiyorsan sen de onlarla git.
Gerek yok. Ben sadece gelinimi seçeyim, bana yeter. Gerisi onların istediği gibi olsun.
Sen nasıl istersen. Bu arada aradın mı teyzenleri? Yani düğün için davet ettin mi?
Yani konuştum da onlar gelmeyeceklermiş. Yani böyle bir anda evlendik ya, gönül koymuşlar.
Maşallah çok yakıştı.
Kız güzel abla, çuval giyse yakışacak.
Merak etme. Hepsini ödeteceğim.
Bir şey mi dediniz?
Yok. Ali güzelmiş bu, alalım bunu.
Bence de. Çok güzel oldun sevgilim. Al al.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.